Arkadaş, dünkü C H P bunu yaptıysa bugünkü C H P de yapabilir diyor.
Evet.
Yıl bin dokuz yüz yirmi altı. Cumhuriyet'in ilk yıllarına gidiyoruz. Başbakan kim?
Bayağı bir eskiye gittik.
Evet, başbakan kim? İnönü.
İsmet İnönü.
İnönü bakıyor ki ekonomik durum çok kötü. Önce gidiyor. Şimdi millet bunları duyduktan sonra, ben bunu Beyaz T V'de söyledim daha önce. Hayretlere düştü. İnanacak bir şey değil çünkü. İnanılması çok zor ama belgeleri de gördükleri için kimse bir şey diyemiyor. Çünkü belgesini gene göstereceğim.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi altı yılında bir Japon firması Türkiye'ye geliyor. Diyor ki İnönü'ye, gelin bize müsaade edin, sizin burada diyor eroin fabrikası kuralım diyor.
Oo.
Eroin.
Evet.
İnönü de kabul ediyor. Japon firmasıyla ortaklık kuruyorlar ve bugünkü Taksim Divan Oteli'nin olduğu yerde Türkiye Cumhuriyeti uyuşturucu maddeler inhisarını kuruyorlar.
Eyvah eyvah. İlk defa duyuyorum Sayın Başkan.
Evet. Ondan sonra bakıyorlar ki para iyi. Hemen ikinci bir fabrika kuralım diyorlar. Eyüp'te Haliç kenarına, adı da çok hoş, Eczai Tıbbiye ve Kimyeviye Etkim'i kuruyorlar.
Ve eroin üretiliyor.
Eroin üretiyorlar.
Eyvah eyvah.
Fabrikadakilerin hepsi zaten eroinman oluyor. Yurt içi, yurt dışında herkesi uyuşturmaya başlıyorlar. O dönemdeki uyuşturmalardır ki Türkiye bu duruma geldi. Hı. Devam ediyor. Hiç soluk almadan üçüncü eroin fabrikasını da bu kez Kuzguncuk'a kuruyorlar. Diyeceksiniz ki ee, ya bu olacak şey mi? Türkiye'nin geliri iki milyonmuş, bütün fabrikaların tüm geliri. Sadece buradan on beş milyon kazanıyor.
Of of of.
Bakın. Şimdi size bunların haberlerini, fotoğraflarını. Türkiye'de ilk eroin fabrikası Çengelköy'de kuruldu. Manşet. Eroin e, fabrikasının merkezi çok modernmiş. Bunlar eroin, eroin e, üretiminde çalışan o tarihteki kızlarımız. O kadar çok eroin üretmişler ki bunlar üretilen eroinler. Bu Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mazisi. bin dokuz yüz otuz üçe geliyor yıl. İnönü diyor ki arkadaş biz bunu kanun olmadan çıkartıyoruz. Bir de uyuşturucu maddeler inhisarı hakkında bir kanun çıkartalım. Hemen onu da çıkartıyorlar.
Ya bu bildiğimiz eroin değil mi Sayın Başkan?
Bildiğiniz eroin, bildiğiniz eroin.
Yani o tıbbi amaçlı olarak kullanılan morfin veya benzeri.
Ya o da vardır içinde ama esas satmak için, uyuşturmak için.
Evet. Bir anlamda uyuşturucu merkezi haline gelmiş Türkiye.
Tabii uyuşturucu merkezi haline geliyoruz.
Ve e, enteresan bir şey daha söyleyeyim. Uyuşturucu e, üretilirken kaçakçılık başlıyor. Başkaları da üretmeye başlıyor. Bu gördüğün inhisar kanunu var ya, bu kanuna bir madde koyuyorlar. Diyorlar ki kaçak şeydenlere üç yıldan başlar hapis. Yani kaçak satarsan üç yıl, devlet satarsa serbest. Devlet kendi eliyle İnönü C H P'si eroin tacirliği yapıyor.
Eroin tacirliği yapıyor bir anlamda.
Ne zamana kadar? Yıllarca gidiyor.
Eyvah eyvah.
Avrupa ayıkıyor. Amerika'da şey yakalıyorlar, gemi yakalıyorlar, ondan sonra vazgeçiyorlar. Yani ta kırk altılarda filan vazgeçiliyor. Eroinin bir kilosu yüz bin liraya geçti.
Of.
Ve size e, koyacağım son fotoğraf. Bakın üzerinde uzaktan okuyamayabilirsiniz. onuncu yıl bir asra bedel diye o zaman lambalayla şey yapılmış, e, afiş asılmış.
Evet.
Altında da T C uyuşturucu maddeler inhisarı yazıyor. Bu gerçek bir fotoğraf. Bak, gerçek bir fotoğraf. İnternette de girseniz bulursunuz çok miktarda.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Devlet eliyle uyuşturucu imal etmiş Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi diyorum yani, şimdi diyorum yani tek çare kalıyor, başka bir şey yok.
Şimdi böyle bir kaynak bulabilir mi diyorsunuz?
<laughs> Artık işi gücü bırakacağız. P K K'nın elindeki eroin piyasasını alacak, evet. Belki de şey e, Kılıçdaroğlu. Aslında sormak lazım. Eroin yapar mı? Uyuşturucu yapar mısınız, yapmaz mısınız? Zamanında senin partin bunları üretmiş. Bunlara ne diyorsun arkadaş? Tasvip ediyor musun? Yoksa bu İnönü milleti zehirleyen adamın kendisi mi? Sormak lazım.
Evet.
E ben şimdi soruyorum yani.
Evet.
Bunların, bunların yaptığı, yapacağı bu sevgili kardeşim. Doğrudan doğruya bu.
Peki.